Selam arkadaşlar, iyi günler, hayırlı günlerimiz olsun. Daha güzel günlere de kavuşuruz inşallah. İyisinizdir umarım. Biz de iyi olmaya çalışıyoruz, daha da iyi olacağız diye diliyorum Rabbimden. Şimdi bugünkü sohbetime böyle birkaç değişik ayetlerle girmek istiyorum. Çünkü bunlar geceleri aklıma geliyor. Ben bunların için sohbetlerimde konuşmuyorum dediğimde sabahtan kalkıyorum, unutuyorum. Bugün dedim bunları bir daha önceden hazırladım. Derleyeyim de şöyle hiç değilse bir kısmını arkadaşlarıma, dostlarıma bir ileteyim. Şu ka- karantina günlerinde hiç değilse biraz belki benim için de sizin için de çok daha iyi olur diye düşünüyorum inşallah. Ee, şimdi En'am suresinden başladım. Ayet yüz yirmi diyor ki günahın açığını da bırakın gizlisini de. Çünkü günah kazananlar yaptıkları karşılığında cezalandırılacaklardır. Günahın açığı zaten ortada alenen işlenen günahlar var, onlardır. Bir de gizlisi varmış. Bu gizli günahlar nelerdir? Bunları ancak e, çok sıralamamız gerekiyor. E, yani biraz ince bir konu. Ta kafamızdaki düşüncelerimize kadar gider. Planladığımız kötülükler oluyorsa Allah korusun onlara kadar varır. Kötü düşüncelere kadar varır. Hoş ki bunu işte Bakara iki yüz seksen dörtte söylemiş Allah ama sonradan sanki o ayet neshedilmiş gibi anlatıyorlar. Hayır, nes falan edilmedi o ayet. Biz düşünceden başlarız, düşünceden kalkış yaparak eyleme geçiririz, hareketlerimize dökeriz her şeyi. İşte buralar hep gözden kaçırıldığı için biz bugün bu haldeyiz. Bir türlü bir kimse bir yerde bir dikiş tutturamıyor. Allah korusun. Yani ne bileyim, çok güzel bir İslamiyet diye bir din var ortada ve bunu Kur'an-ı Kerim'le tamam etmiş Allah ve bize bunu bir lütuf olarak göndermiş. Ama henüz tam kıymetini e, bilemedik. Birçok sohbetler dinliyorum, birçok hocalar dinliyorum, her türlüsünü de. E, hele bilhassa daha çok böyle meşhur medyatik hocaları dinliyorum. Çok şeyler anlatmışlar ama kimi Tevrat'tan, kimi şuradan, kimi buradan. Evet, Tevrat da kitaptır, Allah'ın kutsal kitabıdır ama şimdi bu Kur'an geldiğine göre artık Kur'an'dan anlatmamız gerek diye düşünüyorum. Onun için e, arkadaşlar e, buradaki gizli günah ta kafamızdaki gizli düşüncelerimize, olumsuz düşüncelerimize kadar gider ve o olumsuz düşünceler kimseye zarar vermese bile bakın bize zarar veriyor. Gördük mü nasıl cezalandırılıyoruz o olumsuz düşüncelerden? Hani ayet neshedilmiş mi? Hayır. Gelelim şimdi Allah bu şeyde der ki En'am suresinde gene veya bir başka surede de söyler. Size der dört şeyi haram kıldım. Domuz etini, akıtılmış kanı, Leşi ve Allah'tan başkası adına kesilmiş hayvanları ve üzerine Allah adını anılmayan yiyecekleri der. Yani hatta beş ediyor bakın. Bunları haram kıldım der. Bunun başkasında haricinde canınızın te- çektiğinden temiz olanlarından yiyin der. Ee, şimdi burada yüz yirmi birde ne diyor? Bakın, üzerine Allah adı anılmayanlardan yemeyin. Demek ki Allah'ı unutarak yemeyeceğiz hiçbir şeyi. Her şeyi bu alemin yaratıcısı, düzenleyicisi, yaşatıcısı, devam ettiricisi olan varlığımızın asıl sebebi olan Rabbül Alemini unutmuyoruz. Ama sanki şimdi öyle bir şey, bir algı var ki sanki Allah haşa haşa bir angarya gibi gösteriliyor. Her şeyi insanlar yapıyormuş da. İnsan neyle yapıyor? Allah'tan aldığı güçle yapıyor, onun yarattığıyla yapıyor. Yaşattığıyla yapıyor, yedirdiğiyle yapıyor. Allah'ın izniyle. Allah'ım inşallah tüm hepimize de maddi manevi şifalar ihsan eylesin diyorum. Çünkü bu şekilde davranış fasıklıdır. Bir de şeytanlar kendi dostlarına sizinle mücadele etmeleri için mutlaka fısıldarlar. Onlara boyun eğerseniz şüphesiz siz de Allah'a ortak koşmuş olursunuz. Yani Allah'ın yiyeceklerinden yerken Allah'ı unutarak yediğimiz takdirde şeytani güçle güçlenmiş kişilerle karşı karşıya kalırsınız diyor. Ve onlara boyun eğersiniz diyor. Bakın, onlarla birlik olursunuz demiyor. Güçsüz düşersiniz diyor. Ayette söylenen bu. Ben biraz kısa geçeceğim. Çünkü sohbeti çok fazla uzun tutmak istemiyorum. yüz yirmi ikinci ayette diyor ki, şimdi yiyecekleri sıraladık değil mi? Ee, şeyi de anlattık. De ki, gelin size Rabbinizin neleri haram kıldığını okuyayım. Ona hiçbir şeyi asla ortak koşmayın. Hiçbir şeyi ama. Sadece taştan yapılmış putları değil, hiçbir şeyi ortak koşmayın. Şimdi ortak koşma deyince bunu Allah yarattı, şunu da Allah, bu da ona yardım etti gibi bir ortak koşma değil. Şimdi bunlar da var bariz şekilde, haşa eskiden beri sapkın inançlar da oluşmuş. Öyle şeyler de var da onları konuşanlar çok olduğu için ben bunlara girmiyorum. Allah'ı unutup da Allah'ı ikinci plana koyup da onun önüne sevdiğimiz başka şeyleri geçirmeye kalkıştığımızda, pardon, veya tutkuyla bağlandığımız şeyler de bizde şirk oluyor işte aslında. Zaten bir adama, bir ölüye, bir şeye aracı gibi koymak, bunlar da şirk oluyor. Bunları daha sonra ben daha güzel açmayı düşünüyorum inşallah nasip olursa. Ee, ana babaya ihsan ve ikramla diyor.
Parantez açmış, hizmet yapın, kalplerini kırmayın ve isyandan sakının. Sonra ayet tekrar devam ediyor. Yoksulluk endişesiyle çocuklarınızı öldürmeye, öldürmeyin diyor. İşte öldürmeye kalkışmayın. İşte nüfus planlaması bahanesiyle anne karnında şekillenmiş bebekleri aldırmayın demiş parantez içinde. Sizin de onların da rızıklarını bizim verdiğimizi unutmayın. Bak, Allah'ı unutmadığımız takdirde her şeyimiz yolunda gidecek. Çirkin kötülüklerin, bak bunun içinde her türlü fuhuş ve rezaletlerin açığına da gizlisine de daha yaklaşmayın diyor. Yapmayın demeden önce yaklaşmayın bile diyor. Her türlü kötülüğe diyor. Bu kötülükleri tek tek saymama gerek var mı? Geçen saymıştım. Her günahın başında mutlaka yalan vardır, aldatma vardır. İşte bunlardan sakındığımız takdirde yaklaşmamış oluyoruz. Hak etmeleri dışında Allah'ın haram kıldığı hiçbir cana kıymayın. İşte böylece işte böylece Allah bunlarla size emredip tavsiyede bulunuyor. Huzur ve kurtuluş yolunu öğretiyor. Umulur ki akıl erdirir. Erdirirsiniz diyor. Umulur ki akıl erdirirsiniz diyor. Yani bunların üstünde durur düşünürsünüz. Kendi kendinizi denetlersiniz. Şimdi bunları bize Allah niye emrediyor? Çok denemişliğim vardır benim. Ee, insanlarla olan değil anne baba, diğer kişilerle olan ilişkilerimiz düzgün olduğu zaman işlerimiz daha bir yolunda oluyor. Güzellikleri takdir etmeyi bildiğimiz zaman, hani Leyl suresinde de der ya, en güzeli takdir edenin der, kolay olanı kolaylaştırırız der. Ama bizim hayatlarımızın için zor devam ediyor. Neden böyle zorluklar içinde yaşayıp gidiyoruz? En varlıklımız bile bir türlü huzur bulamıyor. Buralar da çok geniş, ara ara anlatıyorum zaten. Devam ediyor yüz elli ikinci ayet. Yetimin malına da, parantez açmış, hırsızlık ve haksızlık niyetiyle demiş. Yetimin malına da yaklaşmayın. Ancak buluğa erişinceye kadar, yani onlar kendi reşit oluncaya kadar, buradaki buluğu reşit yani aklı yetecek, o malını kullanmaya iyice artık hazır hale gel, gelecek. Güzel bir niyetle mallarını şey yapırsınız, o zamana kadar kullanırsınız diyor. Ölçü ve tartıyı tartıyı adaletle yapın. Ölçü, tartı öyle üç kilo bulgur, beş kilo pirinç tartısının ötesinde de bir şey. O da var da eskiden böyle şeylerde olurmuş, eskiden eksik tartarlarmış veya eksik kilo ne derler ona işte, onu eksik koyarlarmış falan.
Böyle kar ettiklerini zannederlermiş. Oysa ki o kar ettikleri yerden ne kadar zarar ettiklerini bir bilseler hiç yaklaşmazlar bile. Çünkü neden? Ayetlerde yazıyor. Ayetlere uymayı kendimize düstur edinsek bir her şeyimiz yolunda gidecek. Ama bize yaşam şekilleri ayetlere göre verilmedi. Verilmedi, gerçekten verilmedi. Yani şimdi sık sık bunlar insanlara verilip yerleştirilmeliydi ama verilmedi. İşte bazı, neyse girmeyeyim artık oralara ben. Ee, biz hiçbir kimseye gücünün yetmeyeceği bir teklifte bulunmayız. Ee, şahitlik ve bilirkişilik için. Konuştuğunuz zaman ise yakınlarınızın aleyhine bile olsa adaletli davranın. Doğruluktan ve hakkaniyetten ayrılmayın. Allah'a verdiğiniz sözü tutun, ahdine vefa gösterin. İşte Allah bunlarla size tavsiye, yani emretti. Umulur ki öğüt alıp düşünürsünüz. Tavsiye demiş ayette. Bizimkiler parantez açmışlar, emir. Tavsiye etmiş Allah. Böyle yaparsanız iyi olur diye. Ee, yüz elli üçüncü ayet. Ve işte benim dosdoğru yolum budur. Bu yola tabi olun. Başka yollara uymayın ki o yollar sizi onun Allah'ın yolundan ayırır. Böylece sapıtmaktan korunmanız için Allah size öğüt verip uyarıyor. Olur ki gerçeği görürsünüz. Şimdi Allah yolundan ayırmam, ayrılmamamız için önce bu yasaklara riayet etmemiz gerekiyor. Biz Allah yolundan ayrıldığımız zaman, galiba Ankebut suresi miydi? Bulabilirsem size onu okuyacağım. Evet. Ee, yok. Ankebut'ta değilmiş. Allah yolundan ayrılan, Allah'ın zikrinden ayrılan kişiye Allah şeytanı arkadaş edindiriyor. O ayeti bulamadım. Bulursam şey yaparım. Şimdi bakayım da şöyle birine de. Neymiş? Neyse, evet, sonra şey yaparım olmazsa. Allah yolundan ayrılan, Allah'ın zikrinden yüz çevrene şeytana arkadaş veririz diyor. Şeytana arkadaş olan bir insanın hali nice olur? Daima yanlış yöne götürür, yanlış yollara saptırır. Onun için e, öncelikle bu yasaklardan sakınmayı öğreneceğiz. Arkasında da Kur'an-ı Kerim'de nasıl yaşamamız gerekiyorsa sosyal hayatımızda onların üzerine eğileceğiz inşallah. Allah izin verirse.
Evet, Zuhruf Suresi. Allah'ın mesajını görmezden gelen kimseye bir şeytan tahsis ederiz. Artık bu onun arkadaşıdır. Kendilerini doğru yolda zannederken bu şeytanlar onları yoldan saptırıp dururlar. Sonunda o kişi bize gelince şeytana hitaben keşke seninle aramız doğu ile batı kadar uzak olsaydı der. Ne kötü arkadaştır. Allah'ın mesajını görmezden gelenler, yani Allah'ın Kur'an'ını, ayetlerini görmezden gelenlerin halinin nice olacağını ayet gayet güzel bize açıklamış. Hala ama biz yani bilmiyorum değişebilir miyiz, düzelebilir miyiz? Şimdi o, yani gerçekten dünya hayatı gerçekten zor bir yer burası. İşte bütün kazanımlarımız burada olacak. Bu kazanımları başardığımız takdirde biz ahiretimizi garanti edeceğiz. Ayetin birisinde de diyor ki Allah, bu dünyadaki hayatını huzurlu kılarız diyor. Ondan da diyor ahiretini kazanır diyor. Şimdi bakın Rad suresi. Onlar Rablerinin rızasına ermek için sabreden, namazı dosdoğru kılan, kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli olarak ve açıktan Allah için harcayan, yani karşılık beklemeden insanların iyiliğine harcayan demek istiyor. Ve kötülüğü iyilikle ortadan kaldıranlardır. Bu kötülüğü iyilikle ortadan kaldırmak düşünceden başlıyor. Bunu başarmamız gerekiyor. Düşüncelerimizi düzeltmeden iyilikle yaşamaya devam edemeyiz. Çünkü kötü düşünce şeytandandır. Şeytandan gelen düşünceyi de kaldırıp atmadan, yerine fıtratımızda olan iyilik halimizi koymadan e, demek ki Allah için harcayan, kötülüğe iyilik, kötülüğü iyilikle ortadan kaldıranlardan olamayacağız. Onun için düşüncelerimizi çok düzgün tutmamız gerekiyor. İşte bunlar için dünya yurdunun iyi sonucu vardır diyor. Dünya yurdunun iyi sonucu vardır diyor inşallah. Allah'ın izniyle bu sonuç diyor adın cennetleridir ve atalarından, eşlerinden ve çocuklarından iyi olanlarla beraber oraya girerler diyor. Melekler de her bir kapıdan yanlarına girerler ve şöyle derler: sabretmenize karşılık selam sizlere, dünya yurdunun sonucu olan ne güzeldir, sonucu ne güzeldir. Dünya yurdunun sonucu ne güzeldir. Şimdi bazı dostlarımızda, hepimizde oluyor. Ev, aile efradımızdan, insanlardan e, ayrı düşeceğimiz kaygısı da var ahirette cennete gitsek bile. Allah'ım zaten üç dört ayet daha var bunun gibi. üç ayet mi ne var? Mutlaka ve mutlaka aile fertlerimizle bir araya getireceğini söylüyor Rabbimiz bizi.
Bir de bize o şey çok ağır anlatılmış geçmişten beri. Ölümden öyle bir korkutulmuşuz ki çok kaynaklarda, mesela geçen bir hoca efendi bir azap anlatıyor. İnanılmaz bir sadizm resmen yani. Çok korkunç şeyler söylüyor. Öldüğünde bir vakit namaz geçirenin başına gelecekleri anlatırken ben burada dile getirmek istemiyorum. Şimdi bu kadar yani şiddetli ezalar, cefalar, yani bu insan neticede e, bu korkuyla zaten o kıldığı namazdan da ona bir hayır gelmez. Bari deyin ki Allah'ın sevgisinden yoksun kalırsınız deyin de, Allah'tan uzak düşersiniz deyin de sonra da onu anlatın. Ama bizde öyle bir ölüm, ölümden sonraki hayatın korkusu verilmiş ki artık kimseler ölmek istemiyor. Herkes ne yapacağını şaşırmış vaziyette. Hele şu son pandemi döneminde de altmış beş yaş üzerine verilen ceza diyeyim yani, eve kapatmalar, hele şu günlerde bir şey şeyin vasıta, belediyenin vasıtalarına bile binmeyi yasaklamışlar. Ya bu insanların bin türlü hayat şartlarından gelenleri var. Korkutularak gelen var, inançsız gelen var, inançlı gelen, aynı evin içinde tekrar tekrar aynı şeylerle bir arada kala kala, yani bu insanlar yani yaş ilerledikçe ahirete daha bir yakın hissedersin. Gençlikte aklına gelse bile Aa, daha çok zaman var deyip kendini teselli edebilirsin, ileriye atabilirsin. Ama şimdi öyle değil. Daha bir yandan vaazlar veriliyor ki şöyle işkenceler, böyle işkenceler. Hani Kur'an'da şey yazıyor, senin diyor hesap defterini boynuna astık diyor. Artık hesap görücü olarak kendine yetersin diyor. Bir de mesela kıyamet sahnesinin birinde diyor ki ilk defa kız çocuklarını öldürenler sorulacak diyor, sorguya çekilecek diyor. Ondan sonra da defterler açılıyor. Defterinde iyiliği fazla gelenler doğru cennete, kötülüğü fazla gelenler de cehenneme. Bitiyor yani. Yani çekilen her şey burada çekiliyor. E bu korkut, korkut, korkut insanları, ondan kabir azabıydı ha, bilmem şuydu ha, buydu ha. O kabir azapları falan, ben bir ara bir Tibet Ölüler kitabını ne okumuştuk. Oralardan alınmış sanki aynen bizim bu İslamiyet'e uyarlanmış gibi. Kur'an'da öyle bir şey yok. Bir ayet var. Firavun'la ailesi için sabah akşam ate- ateşe arz olunurlar onlar diyor. Sabah akşam diyor ama sabah akşam dünya için verilen bir zaman yani olayı var. Dünyadaki eziyeti ezayı, bir de yine Meryem suresinde hiç kimse cehenneme uğramadan geçmeyecek diyor. Cehenneme girecek demiyor. Yani görecek. Zaten ayetlerde sabit, cennettekiler cehennemi görüyorlar. Cehennemlikleri görüyorlar. Onlar diyor ki bize suyunuzdan versenize diyor. İşte buralar hep es geçildiği için çok son derece korkunç bir Ölüm korkusu insanlarda. Hele sevgisi de azsa kişinin, sevdiği kişiler, muhabbet ettiği kişiler de azsa vay geldi onun başına. Yani çok aşırı derecede azaplı bir hayata girmiş oluyor insanlar ama yazık yani. Yazık. Allah'ın bu kadar nimetleri kafirine de, dinsizine de, Müslümanına da, her şeyine, herkese bu dünyada sunmuş. Orada da Rabbim yine merhameti üstün gelecektir. Herkes hak ettiği yer nereyse, arzu ettiği yer nereyse orada kendini bulacaktır. Çünkü kitap gelmiş. Burada kitapta her şey yazıyor. Dileyen bu dünyadan tedbirini alır. Sizin ekstradan korkutmalarınıza gerek yok. Biz e, zaten yeteri kadar korkunç bir dünyada yaşıyoruz. Şu hallerimize baksanıza neler çektiriyorlar. Psikolojik olarak biliyorsunuz insanların psikolojisi hani eskiden beri derler bir çift söz bir büyüye geçer. Sözle olur. İnsanlara güzel şeyler söylediğinizde o insan da rahatlar, siz de rahatlarsınız. Karşıdaki insanı halsiz gördüğünüzde kalk bakalım senin hiçbir şeyin yok dediğinizde o insan da rahatlar, siz de rahatlarsınız. Şimdi işte daha çok çok şeyler var konuşulacak da e, bunlar böyle gider. Bu korkutmacaları artık lütfen kaldırın. Yeter artık illa bir şeyler anlatacağız diye. Yazık bu insanlara. Bu sadistçe şeyleri söylemeyin. Böyle şeyler Kur'an-ı Kerim'in hiçbirinde yok. Cehennem dediği çukurdur. Ateş azabın en şiddetlisi olduğu için hasretlik, yani mesela birisini çok e, severse ona yangınmış derler. Hani bir aşık birine çok düşkün ol, ona yangınmış derler. Yani şiddetli olan bir arzu, her şey ateşle anlatılır. Ondan sonra yani bir canın sıkkın olduğunda yediğin yemek sana hiç ne fayda verir ne tat lezzet alırsın. Cehennemde anlatılan her şey var. Bu dünyada evet birçok şey yaşanıyor. Gerçekten bu dünya çok zor. Ee, ama buranın bir iyiliği var. İyiliği, kötülüğün de iyiliğin de geçici olması. Yani bitici olması şeyin, kötü yaşayışların, azaplı yaşayışların bile geçici, bitici olması ümidi de var bizde. Ama ahirette cehennemin cehennem olması baki olmasından kaynaklanıyor. Bitiş ümidi yok. Tabii yine de Allah'ın bilir, biz bilemeyiz nasıl olacağını. İşte ondan dolayı herkes yerini bu dünyada belirler ve cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme, bizim bilemeyeceğimiz bir şekilde herkesin defteri neyse o ona açılacaktır. Biz anne karnındayken bu dünya yaşamını hayal edebilir miyiz? Yok, edemezdik. Bir şimdi kıyamet alemi var. Kıyamet aleminden sonra da, ondan sonra da geçtiğimiz bizim kendi Yurtlarımız var, baki kalan yurtlarımız var. Oralarda da inşallah en güzelini hak ederiz. İnsanlara da böylece duyurularımızı yapıyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki yasakları öncelikle ortadan kaldırmamız gerekiyor ve bunu her çocuğumuza, herkese, bakın anne baba hakkından çokça bahsedilir. Ee, insan aldatmaktan, kandırmaktan e, yani şey te, çok bahsediliyor. Yani kimsenin malına göz dikmeyin falan diye. İşte adaletsizlikten, adaletten çok bahsedilir. Gelin bunları yerleştirelim. Aile efratımızda bunları yerleştirelim. Ama bunları yerleştirirken de lütfen birbirimizi kırarak, üzerek değil. Önce herkes kendi adilliği yerleştirmek istiyorsak biz adil olalım. Ee, ondan sonra anne babaya saygılı olmak istiyorsak önce biz olalım. Ama Allah der, eğer onlar seni bir kötü yola davet ederlerse sakın gitme der. Doğru olmayan yer. Biz kötü yol deyince fuhşiyat zannederiz. Hayır. Yaşamın içindeki doğrular vardır. O doğruların dışındaki sapmalara kaydırırsa onları kırmadan uymayacaksın der Allah'ım. İşte böyle arkadaşlar. Onun için şimdi ben size demiştim, bütün semavi dinlerde de var. Bakın Tevrat'ta da hani bir on emir derler. Aslında Kur'an'da var dokuz emir diye geçer şeyin. Ee, ne o? Musa peygamberi hani bir Tuva Vadisi'ne gider. Bir ışık görür ya. Orada Tuva Vadisi'ne gider. Ondan sonra orada ona şimdi Tuva Vadisi'ne vardığında e, ayakkabılarını çıkar ya Musa denir. Tuva bir ışık görür, size bir ateş getireyim der ailesine. Ondan sonra bu arada da kavmi zaten şımarıyor iyice. Allah'a biz yüz be yüz görüp konuşmadıkça işte inanmayız falan diyor. Kurtuldular ya, deniz yarıldı bilmem ne oldu. Tuva Vadisi'ne vardığında e, şimdi aslında karıştırdım dur orayı. Şimdi bir Tuva Vadisi'ni anlatayım önce. Tuva'ya varır. Orada ateş görür. O ateşi alıp evine götürecek ama vardığında e, bir nida gelir işte. Çıkar Musa ayakkabılarını der. Şimdi oradaki ayakkabılarını çıkart, çıkartmak rahat ol. Burası kutsal Tuva'dır der. Allah'tan gelen bir nida. O ayakkabılarını çıkarır. Tabi böyle tedirgin korkuyor. Ya Musa der, benim huzurumda elçiler korkmaz der. Bir ses gelir ve ben bir mealde görmüştüm. Orada bir insan topluluğu olduğunu söylüyorlardı. Ee, şimdi orada Musa'ya Allah şöyle bir nida verir.
Musa, şimdi Musa'yı Tuva'da eğitime alırlar. Öyle düşünüyorum. Çünkü o Firavun'la falan savaştı, şey yaptı, bir sürü şey. Çünkü Firavun'la karşılaşmadan önce gitti Tuva'ya. Ee, ondan sonra sanırım iki kere gitti. Öyle gibi aklıma geliyor benim. Firavun'la karşılaşmadan önce hani o elini göğsüne sokturdu, Allah beyaz el çıktı. Ondan sonra Musa'ya daha öncesinde dedi ki, onun bir asası var meşhur hani. Musa nedir o sağ elinde tuttuğun? Sağ doğru taraf demektir. Doğ- doğru tarafta duran, dayandığı bir şey var Musa'nın. Nedir bu şey asası? Ya Rabbi dedi, ben onunla dedi koyunlarıma dedi yaprak şey yaparım dedi, işte ona dayanırım dedi, güç alırım demek istedi. Bırak onu ya Musa dedi. At onu dedi Allah ona. Şimdi orada bir ejderha oluştu yere attığında falan. Allah bunları hep gösterdi Musa'ya. Ne kadar eğitim gördü bilmiyoruz. Ama şu var ki ben bu asa olayında dile getirmek istedim özellikle. Birçok yorumlar yapılıyor. Benim gördüğüm Musa doğru da olsa Allah'ın kendine verdiklerine çok fazla güveniyordu. Allah ona dedi ki onlara güvenme, at onu bırak bak sen bana dayan. Benim huzurumda elçiler korkmazlar dedi. Ondan önce rahat ol dedi. Ve Musa onu bırakınca Allah ona öyle bir güç verdi ki ejderha şeklinde ve gitti o Firavun'un şeylerini de yuttu. E işte burada e, doğru bile olsa Allah'tan geliyor. Ben Allah'ım bana bunu verdi, ben de bununla şöyle derim derken bile asıl güç sahibinin Allah olduğunu unutmadan yaşamayı da öğrenmemiz gerekiyor inşallah diyorum. Bu konular çok güzel. Devam etmek isterim ama sonra işte e, bu Musa'nın o oradan on emir der, on emir derler onlar da dokuz emir der Kur'an-ı Kerim'de, levhalar verildi falan, ikinci gidişinde galiba o. Sonra Musa kırk gün falan kaldı denir orada. Geliyor, geliyor ki milleti o Samiri'nin buzağısına tapmaya başlamış. Levhaları yere atıyor falan. İşte o levhalarda yazanlar nedir? O dokuz emrin hepsini okumayacağım ama ne diyor bakın arkadaşlar. Ee, benden başka tanrın olmayacak. Putların önünde eğilmeyecek, onlara tapmayacaksın. Ee, bazıları kendilerine ait. Anne babana saygı göster. Adam öldürmeyeceksin. Zina etmeyeceksin. Çalmayacaksın. Komşuna karşı yalan yere tanıklık etmeyeceksin. Komşunun hiçbir şeyine göz dikmeyeceksin. Buradaki komşu diğer insanlar olarak geçiyor. Bunları da isterseniz not alabilirsiniz. Bunları biz yaparken çoluğumuza çocuğumuza da öğretmiş oluruz. Çevremize de örneklik etmiş oluruz inşallah.
Ee, Allah'ım iki dünyada da hepimizi de kurtarmış eylesin. Sağlık, afiyet versin diyorum. Ee, inşallah daha sık sohbet yapmak istiyorum Rabbim izin verirse. Allah'a emanet olun, selametle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.